Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Bölme bölünebilme 2'ye devam ediyorum. Bölünebilme kurallarına geçiyorum. 2 ile bölünebilme kuralı sayının birler basamağının çift olması, yani 0, 2, 4, 6, 8'den birisi olması anlamına gelecek. 3 ile bölünebilme kuralı sayının rakamları toplamının 3 ve 3'ün katı olması. 4 ile bölünebilme kuralı sayının son iki basamağının 0, 0 veya 4 ve 4'ün katı olması. 5 ile bölünebilme kuralı sayının birler basamağının 0 ya da 5 olması. 8 ile bölünebilme kuralı sayının son 3 basamağının 8 ve 8'in katı olması gerektiği veya son 3 basamağını ABC dediğimizde 4A artı 2B artı C'nin 8K olması. Yani son 3 basamaktaki yüzler basamağını 4 ile çarpıyoruz. Onlar basamağını 2 ile, birler basamağının aynısını alıp topladığımızda sonucun 8'in katı olması gerekiyor diyoruz. 9 ile bölme kuralına baktığımızda sayının rakamları toplamının 9 ve 9'un katı olması gerektiği karşımıza çıkıyor. 10 ile bölünme kuralında sayının birler basamağının 0 olması lazım. 11 ile bölme kuralı için sayının tamamına A, B, C, D dediğimizde en sağdan artı ile başlayıp, yani ne demek istediğimizi burada gösterelim. Bakın en sağa artı, buraya artı dedim. Sonra eksi olacakmış. Sonra tekrar artı, daha sonra eksi olacakmış. B ile D'yi toplayıp A ile C'yi çıkardığımızda sonuç 0 veya 11'in katı oluyorsa bu sonuç 11 ile tam bölünebilir diyeceğiz. 0 veya 11'in dışında bir sayı çıktıysa da kalanlı bölme olacak. Sonuç negatif çıkıyorsa, negatif çıktığında negatif kalan olamayacağı için 11 ve 11'in katlarını benim eklemem gerekiyor diyoruz. Şimdi bunların dışında bir bölme bize kuralı sorarsa mesela 6, 12, 18 gibi. O zaman da sayıyı aralarında asal iki sayının çarpımı şeklinde yazacağım. Tabi yazarken de 15, 2, 4, 8 kuralını unutmayacağım. Niye böyle dedik? İlk önce birler basamağından sayının bölüp bölünüp bölünmediğine bakacağız. O yüzden 10. Daha sonra 5, çünkü 0 ve 5 olması gerekiyordu. Daha sonra 2 çift olması. En sonunda 4, yani son iki basamak, son olarak da 8 son 3 basamak diyeceğiz. Mesela 15'i düşünelim. 5 ile 3 ya da 18'i düşündüğümüzde 6 ile 3 de var ama 6 ile 3 aralarında asal değil. O yüzden 2 ve 9 diyeceğiz. Niye ilk önce 2'yi yazdık? Yukarıda verdiğimiz sıralamaya göre. Mesela 55 sayısı da 5 ile 11. O da yine sıralamadan dolayı 5'i ilk önce bakacağız. Örneklerde ne olduğunu daha rahat bir şekilde anlayacağız.
Birinci örnekle başlıyorum. 4 basamaklı rakamları farklı, birbirinden farklı 5K 2L sayısının 2 ile bölümünden kalan 1'dir. Buna göre K artı L toplamının alabileceği en büyük değer nedir diyor. 2 ile bölünme kuralı birler basamağı olduğu için birler basamağının 1 olması gerekiyor. O halde 5K 2L ifadesinde L 1'dir. Şimdi 2 ile bölünme kuralı başka bir durum olmadığı için rakamları birbirinden farklı demiş. O zaman K'yı da en büyük değer dediği için 9 alabilirim. O halde 9 artı 1'den 10 olarak bulunur diyoruz. İkinci örneğe bakalım. 3AB sayısı 5 ile bölümünden kalan 2'dir ve bir tek sayıdır demiş. Buna göre bu sayının 3 ile de tam bölünebilmesi için A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi 5 ile bölünme kuralı birler basamağının 5 ya da 0 olmasıydı. O zaman 2 kalanını veriyorsa ya 0 artı 2'den 2 ya da 5 artı 2'den 7 yazmamız gerekecek. Tek sayı dediği için 7 alacağım. O zaman 3AB sayısında B sayısı 7'dir. O halde soru 3A 7'ye döndü. Bu sayının 3 ile de tam bölünmesi için 3 ile bölünme kuralı da rakamları toplamı 3 ve 3'ün katıydı. 3 artı A artı 7'nin 3'ün bir katı olması gerekiyor. O halde A artı 10'un 3'ün katı olması lazım. A'yı da buradan 3'ün katı olması için 2, 5, 8 olarak alabilirim. Birbirinden farklı demediği için, yani rakamları birbirinden farklı demediği için hepsini alabilirim. 2, 5, 8'in toplamından da 15 olarak bulunur diyoruz. Üçüncü örneğe geçelim. 13x8 sayısı 4 basamaklı sayısı 9 ile tam bölünebiliyormuş. 9 ile bölünme kuralının rakamları toplamı olduğunu biliyoruz. Hemen 1 artı 3 artı x artı 8'in 9'un katı olduğunu görüyorum. Buradan x artı 12'nin 9'un katı. O halde x'in 6 olması gerekiyor. Devam ediyorum. Buna göre x 6y yani 6 6y 3 basamaklı sayısının da 3 ile tam bölünmesi gerekiyormuş. Yani 6 artı 6 artı y'nin de 3'ün bir katı olması gerekiyor. Bu sefer m yazdım. Aynı kat yazamazsınız. 12 artı y'nin 3m olması gerekiyor. O zaman y'nin de 0, 3, 6, 9'dan biri olması lazım ki 12'yi, 15'i, 18'i, 21'i bulmam lazım yani. Şimdi yani evet ne diyor bana? Y'nin alabileceği en büyük değer, en büyük rakam kaçtır? Zaten rakam olması gerekiyor. O halde 9 olarak bulunur diyoruz.
Dördüncü örnekte devam ediyorum. X küçüktür y olmak üzere x, y, y 3 basamaklı sayısı 12 ile tam bölünebiliyormuş. 12 ile bölünme kuralının aralarında asal iki sayı yani 4 ve 3'ün olduğunu biliyorum. İlk önce 4'e bakıyorum. 4 ile bölünme kuralı son iki basamakta. O halde x, y, z, x, y, y sayısını düşündüğümde bu 0, 0 olabilir. 4, 4 olabilir ve 8, 8 olabilir. Başka sağlamaz. Yani 11 yazdığımızda bölünmüyor. Yani x 0, 0, x 4, 4 ve x 8, 8. Aynı zamanda 3 ile de bölünme kuralı oldukları için uzun uzun toplamayı yazmayacağım. Buraya mecburen 3, 6, 9'dan birini yazmamız lazım. 4, 4 daha 8 olduğu için 1, 4, 7 yazmamız lazım. Bir tane sayıyı bulduktan sonra 3 ile bölünme kuralı olduğu için 3'ü ekleyip ilerliyoruz. 8, 8'den 16, 2, 18 olduğu için bakın 5 ve 8. 3'ü ekleye ekleye gittim. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı nedir diyor. X küçüktür y olması gerektiğini unutmuyoruz. Onun da altını çizelim. Şimdi birinci durumda x küçüktür y'yi sağlamaz. Çünkü y 0. İkinci durumda sağlayan sadece 1,4 ikilisi var. Başka sağlayan yok. İkinci durumda da 2,8 ve 5,8 ikilisi sağlar. Başka da sağlayan yok. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Birinci durumda 1, ikinci durumda 2, üçüncü durumda 5. Bana bunu sormuş 8. Yani balıklama hepsini atlamıyoruz. Diğer örnekle devam ediyorum. 38 basamaklı 17, 17, 17 sayısının 8 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi son basamakları düşündüğümüzde bakın 17, bir önceki de 17. Bana o zaman son 3 basamağı lazım. Çünkü 8 ile bölünme kuralında son 3 basamakta. 717 sayısını direkt 8'e bölerek bulabilirsiniz. Verdiğim kuraldan da bulabiliyorduk. 4A artı 2B artı C. İkisinden de çözeceğim. Şimdi burada 8 kere 8 64 olacak. 7 kalanı veriyor. 7'de de 9 kere 8 72'den 5 kalanını bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız 5. Verdiğim kuralı düşünelim. 7'yi 4 ile 1'i 2 ile normal 7'yi alacağız. 7 kere 4 28, 2 daha 30, 7 daha 37 olacak. Yani 37'yi 8'e bölebilirsiniz. O da 4 kere 7, 4 kere 8'den 32, kalan 5 olarak da yine bulabiliriz. Bize kalmış hangisi basitse, hangisi basitinize geliyorsa, daha doğrusu basitse demeyelim de hangisi basitinize geliyorsa öyle soruyu çözebilirsiniz. Şuraya 5 olarak yazalım. En azından ne olduğunu görelim. Şimdi 6. örneğe baktım. Ardışık 9 çift doğal sayının toplamı x 15y olduğuna göre x eşittir, x eşit değildir y diyor. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuş. Ardışık 9 çift doğal sayının toplamı dediği için bu sayı 9 ile bölünmek zorunda o halde. Yani x artı 1 artı 5 artı y'nin 9'un katı olması gerekiyor. X artı y artı 6'nın 9'un katı olması lazımmış.
O halde x artı y'nin burada ilk durumda 9 olması için 3, 18 olması için 12, 27 olması için de mecburen 21 olması lazım. Ama 21'i yazmıyorum çünkü ikisi de rakam olacağı için 9, 9 en fazla 18 olabilir. Başka bir durum yok. Yani x artı y 3'müş ve x artı y eşittir 12'ymiş. X eşit değildir y olacakmış. 3 sayısını ne yazabilirim? 21 ve 12 yazabilirim. 12 sayısını da ilk önce büyükten başladığımda 9'a 3, 8'e 4, 7'ye 5, 6'ya 6 yazmıyorum. Tekrar 5'e 7, 4'e 8, 3'e 9 olarak yazabilirim. Bakın sayıların ne olduğunu bilmiyorum ama şunu net bir şekilde biliyorum. 9 çift doğal sayının toplamı çift olur. Yani y'nin buradan çift olması gerekiyor. Şimdi 2'ye 1 alamayız o halde. 2'ye 1 gitti. Çünkü y sayısı tek. Çizdim. Daha sonra 9'a 3 alamazsın. 7'ye 5 alamazsın. 5'e 7 alamazsın. 3'e 9 alamazsın. Başka çaren yok. Burada kaç farklı değer alabilirmiş? X. Kaç tane değer oldu? 1, 2, 3 değer olmuş oldu. Başka da değer yok. Bunda şuna dikkat ediyormuşuz. Çift doğal sayılar dediği için sonucun çift çıkması gerektiği için y'nin çift olma durumunu atlamıyoruz. 7. örnekle devam ediyorum. X eşit değildir, y eşit değildir, z olmak üzere x, y, z 3 basamak sayısı 4, 5 ve 6'ya tam bölünebilmektedir. Buna göre x artı y artı z'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş. Şimdi burada ilk önce hangi bölme kuralına bakacağız? Buna dikkat edelim. Şimdi 4, 4 ile bölünme kuralı zaten. 5, 5, 6 yalnız 2 ve 3 ile bölünme kuralı. O halde ilk önce 2 ile bölünme kuralına bakıyorum. 2 ile bölünme kuralı sayının çift olması. Hemen şuraya x, y, z dediğimde z'nin çift olması gerektiği yani 0, 2, 4, 6, 8'den birisi olması lazım dedik. Daha sonra 5 ile bölünme kuralına bakıyorum. 5 ile bölme kuralında sayının birler basamağının çift olması, 0 ya da 5 olması, çift olması değil. Yani 0 dışında hepsi gitti. Sayı o zaman x, y, z'de z sadece 0 kaldı. Daha sonra 4 ile bölünme kuralına bakıyorum. 4 ile bölünme kuralında son iki basamakta. Son iki basamağa göre o zaman burası 1 aldığımızda 10 olmaz. 2 aldığımızda sağlar. 4 aldığımızda 6 ve 8 aldığımızda sağlar. Sırada 3 ile bölünme kuralı yani rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olacak. Birinci durumda x değerlerini yazalım. 2 ile kaçı topladığımda 3'ün katı olur? 1. 1'i bulduktan sonra 3 ekleyerek ilerliyorum. 4 ile 2'yi topladığımda o zaman 2, 5, 8 olur diyorum.
6 ile 0'ı yazmıyorum çünkü başa gelemeyeceği için 3, 6, 9 yazıyorum. 8'i aldığımda da 1, 4, 7 olarak yazabilirim. Daha sonra x artı y artı z'nin alabileceği en küçük değer nedir diye sorduğu için ilk durumu alıyorum. Hiç boşu boşuna kasmaya gerek yok. İlk durumda x 1'dir, y 2'dir, z de 0'dır. 1 artı 2 artı 0'dan 3 olarak bulunur diyoruz. 8. örneğe baktığımda bir k sayısının 6 ile bölündüğünde 4 kalanını veren bir sayı olduğunu söylemiş. 2k'nın karesi artı 4k artı 3 sayısının 6 ile bölümünden kalan kaçtır? K sayısının 6 ile bölümünden kalan 4 ise k sayısı direkt 4'tür diyoruz. 1 verip 10 almanıza gerek yok. Uzun sayılara gerek yok yani. 2 çarpı 4'ün karesi artı 4 kere 4 artı 3 oluyor. 4'ün karesi 16, 2 ile çarptım 32. 4 kere 4 16 artı 3. 32 ile 16'yı topladığımda 48, 3 ile topladığımda 51 olur. Bana 51'i 6'ya böl demiş. Ne gelir? 8 kere 6 48 gelecek. O halde kalanımız 3 olarak bulunur diyoruz. 9. örneğe baktığımda 4 basamaklı 4A 3B sayısının 5 ile bölümünden kalan 2'dir demiş. 5 ile bölünme kuralı birler basamağının 0 ya da 5 olması olduğu için B sayısı ya 2'dir ya 7'dir. Bu sayı 18 ile bölünüyormuş. 18 ile bölünme kuralı da 2'ye 9'du. O zaman birler basamağının çift olması gerekiyor. 7 olmaz o halde. Şimdi aşağıya yazdım 4A 3B diye. B'nin altına 2'yi yazdım. 9 ile de bölünme kuralı gerekiyor. O zaman 4 artı 3 artı 2 artı A'nın da 9'un katı olması gerekiyor. 4, 7, 9 oluyor bakın burası. 9 artı A 9K oldu. A'nın ya 0 ya da 9 olması lazım rakam olması için. Başka çare yok. A'nın yerine kaç rakam yazılabilir? 2 tane diyoruz. Birbirinden farklı demediği için de bakmıyoruz başka bir şeye. 10. örnekle devam ediyorum. Rakamları aynı 24 basamaklı 444 sayısının 15 ile bölümünden kalan kaçtır? 15 ile bölünme kuralı aralarında asal iki sayının çarpımı, yani 5 ile 3 olarak düşünüyorum. Şimdi ilk önce 5 ile bölünme kuralı, yani 4'ü 5'e böldüm 4. Rakamları toplamı 3'ün katı olacak 3 ile bölünme kuralında. 24'te 4'ü çarptım 96. 96'nın rakamları toplamı zaten 3'ün katı 0 oldu. Şimdi 5 ile bölümünden 4 ise kalan ilk önce 4 düşünüyorum. 4'ü 3'e böldüğümde tam bölünmediği için 4 olmaz dedim. Sırada 9 var çünkü 5 ile 4'ü topladığımda 9 3'e tam bölündüğü için cevabımız 9'dur diyoruz.
11. örneğe baktım. 4 basamaklı rakamları farklı 12xy doğal sayısının 15 ile bölümünden kalan 6 demiş. 15 ile bölünme kuralı 5'e 3 dedik. Sonra 6'yı 5'e böldüğümde 1, 6'yı 3'e böldüğümde 0 kalanını veririm. Şimdi ilk önce 5 ile bölünme kuralını düşündüm. 5 ile bölünme kuralında rakam birler basamağımız 0 ya da 5'ti. O zaman 12xy'den y sayısı 1 ya da 6 olacak. Rakamları farklı dediği için 1'i almıyorum. O halde sayı 12x 6'ya dönüşecek. Sonra birler 3 ile bölümünden kalan 0 olduğu için rakamları toplamı devreye girdi. 1 artı x artı 6'nın 3'ün bir katı olması gerekiyor. Yani x artı 9'un 3'ün katı olması lazım. Burada x'in 0, 3, 6, 9'dan birisi olabildiğini gördüm. Rakamları farklı dediği için şuraya baktığımızda 6 olamayacağını gördük. 3 tane diyorum. 12. örneğe baktım. A sayısı 7638, B sayısı 3843, C sayısı da C sayısı yok. A kare artı B kübün 5 ile bölümünden kalanı sormuş. Şimdi A kare dediği için ilk önce bu sayının 5 ile bölümünden kalan 8'i 5'e böldüm 3 olduğunu gördüm. Bu sayının da yine 3'ü 5'e bölünce 3 olduğunu gördüm. Sonra yazıyorum. 3'ün karesi artı 3'ün kübü. Yani 9 artı 27'den 36. 36'yı da 5'e böldüğünüzde 7 kere 6 35'ten kalan 1 olarak bulunur diyoruz. Diğer örneğe baktım şimdi. 4 basamaklı 4A3B sayısının 15 ile bölümünden kalan 12. Hemen 15 ile bölünme kuralının 5'e 3 olduğunu gördüm. 12'yi 5'e böldüm 2 çıktı. 12'yi 3'e böldüm 0 çıktı. 5 ile bölünme kuralında birler basamağını düşündüğüm için 4A3B sayısını yazdım buraya. Buraya ya 0 ya da 5 yazmam lazım da 2 olduğu için ya 2 ya da 7 yazıyorum. Birbirinden farklı dememiş. O halde 4A32 ve 4A37 olabilir sayımız. 3 ile bölünme kuralı da rakamları toplamıydı. 4, 7, 9 yaptığı için 0, 3, 6, 9'dan birisi olabilir. 4, 7, 14 olduğu için de 1, 4, 7'den birisi olabilir. Bana A'nın alabileceği değerler toplamı nedir diye sormuş. 0, 3, 6, 9, 1, 4 ve 7'yi toplayalım. Buradan 18 gelmiş, 1 daha 19, 4 daha 23, 7 daha 30 olarak bulunur diyorum. 14. örnekle devam ediyorum. 43 ile 172 arasındaki tam sayıların kaç tanesi 3 ile tam bölünür demiş. Burada 43'ten büyük ilk sayı 3 ile bölünebilen 45'tir. Daha sonra 48'dir. En son 7, 1, 2'nin toplamı 10 olduğu için 9 olması lazım. Yani 7, 1, 1, 1, 171 oluyor.
Terim sayısı sormuşlar bana. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Üçer üçer arttığı için. 171'den 145'i çıkardığımda 126 olur. Bölü 3 artı 1. 126'yı böldüğümde 3'e 42 olur. 1 ile topladığımda 43. 43 tane sayı varmış diyoruz. B şıkkına baktığımda 5 ile tam bölünür diyor. 43'ten büyük ilk sayım yine her zamanki gibi 45 oluyor. Sonra 50. Daha sonra en son 170 olur. Burada da terim sayısına baktığımda 170 eksi 45 bölü 5 artı 1 gelecek. Çünkü 5'e bölme kuralıydı. 170'ten 45'i çıkardığımda 125 bölü 5 artı 1 gelir. 125'i 5'e böldüğümde 25, 1 ile topladığımda 26'yı bulmuş olurum. C şıkkına baktığımda 3'e ve 5'e tam bölünür. Yani 15'e bölme kuralı. 15'e bölünen yine 45 ile başladım. 45'ten sonra 60. En son 165 olur. Neden? En son sayının 180 olduğunu biliyorum. Sonra 180'den geriye geliyorum. Çünkü 172 geçtiği için 165 oluyor. Yine terim sayısı 165'ten 45'i çıkartıp 15'e böldüğümde 8 çıkar. 1 ile topladığımda da 9 bulunmuş olur diyoruz. 165'ten 145 çıkarınca 120 oluyor çünkü 15'e böldüm 8, 1 ile topladım 9. D şıkkına baktığımda 3 veya 5'e tam bölünür. Bu da kümeler konusu hakkımıza gelecek. 3 veya 5'e bölünme ne demek? 3'e böl, 3 böl, 5 böl, eksi 3 ve 5 böl diyoruz. Birleşimde neydi çünkü? A artı B eksi A kesişim B'ydi. O zaman 3'e bölünme 43, 5'e bölünme 26, 15'e bölünme çünkü 3 ve 5 15'ti 9. 43 ile 26'yı topladığımda 69 yaptı. 9'u çıkardığımda 60 olarak bulunur diyoruz. E şıkkına baktığımda 3'e bölünür, 5'e bölünmez. Yani 3'e bölünenlerden 43'ten 3 ve 5'e bölünenleri yani 15'e bölünenleri 9'u çıkarmam lazım diyorum. Bu da 34 olarak bulunur diyoruz.